Geriye doğru koşunun sporcuya faydası olur mu? Hani şu ters yöne koşma olayı var ya. Bugün anlatacağım şey bilimsel. Ama öyle sıkıcı konuşmayacağım, merak etme. yüz yirmi üniversite öğrencisi üzerinde yapılmış on iki haftalık bir araştırma var. İki grup oluşturuluyor. İkisi de aynı uzun atlama antrenmanını yapıyor. Ama bir grup ekstra olarak haftada iki gün sadece on dakika geriye doğru koşuyor. Diğer grup hep ileri koşuyor. Peki sonuç ne biliyor musun? Geriye doğru koşanlar on iki haftada uzun atlama mesafelerini yüzde on beşe yakın arttırmış. Kalkış açısı çok daha iyi olmuş. Tek ayak üstünde durma süreleri neredeyse üç kat artmış. sıfır otuz metre sprint süreleri bile iyileşmiş. Ve tabii geriye doğru koşuda çok daha hızlı olmuşlar. İleri koşanlar da gelişmiş ama bu kadar değil. Mesela denge gelişimi ileri doğru koşanlarda yüzde on sekiz ama geriye doğru koşanlarda yüzde yüz yetmiş sekiz artmış. Evet, yanlış duymadın. Neredeyse on kat fark var. Peki neden? Çünkü geri koşarken beynin otomatik değil, bilinçli olarak çalışıyor. Görmediğin yöne doğru koşuyorsun. Bu yüzden kasların ve denge sistemin, eklemler daha aktif hale geliyor. Ben bir ortopedi uzmanı olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle sporcular, performansını arttırmak isteyenler veya tek tip antrenmanlardan sıkılanlar için kontrollü ve güvenli şekilde geriye koşu çok iyi bir alternatif olabilir. Ama uyarıyorum. Diz, ayak bileği problemi olanlar bunu denemesin. Yeni başlayanlar mutlaka düz zeminde, kısa mesafede, yavaş hızda ve ilk başta başkasının gözetiminde bunu denemeli. Peki sen daha önce hiç geriye koşmayı denedin mi? Yorumlara yaz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan beni takip et. Hem sakatlanmadan spor yapmayı hem de performans arttırmayı konuşalım.